Concorde'un yirmi dört Ekim iki bin üçte Londra ile New York arasında yaptığı son ticari seferin ardından sesten hızlı bir uçakla yolcu taşımacılığı gerçekleştirilmedi. Ama bu yolda çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. NASA tarafından geliştirilen X-Horizon, A B D'li Aerion'un süpersonik iş jeti, Boeing Icon iki gibi sesten hızlı uçuşla ilgili çalışmalar devam ediyor. Bunlar arasında hayata geçirilmesi konusunda somut olarak sonuca en yakın proje Boom Aerospace tarafından geliştirilen X B bir oldu. Sesten hızlı uçaklarla seyahat dönemini yeniden başlatmak konusunda geçtiğimiz günlerde önemli bir adım atıldı. Boom Aerospace şirketinin geliştirdiği X B bir süpersonik yolcu uçağının Bebek Boom olarak adlandırılan prototipi Centennial Havalimanı'nda tanıtıldı. Uçuş testlerine önümüzdeki yıl başlanması planlanan X B birin sivil havacılık endüstrisinde çığır açması bekleniyor. Zira uçak gökyüzüyle buluştuğunda bugün için sekiz saat süren Londra-New York arası üç buçuk saate inecek. X B birin ulaşılması planlanan hızı günümüzde kullanılan uçaklara göre ortalama iki nokta altı kat daha yüksek. Süpersonik uçak iki nokta iki Mach ile saatte yaklaşık iki bin üç yüz otuz beş kilometre hıza ulaşacak. Sesten iki nokta iki kat daha yüksek hızda yol alabilecek olan X B bir, en hızlı yolcu uçağı olmaya aday. Çünkü bugüne kadar üretilmiş en hızlı yolcu uçağı olan Concorde'un maksimum hızı iki Mach civarındaydı. kırk beş yolcu kapasiteli olması planlanan süpersonik uçağın hedef kitlesi öncelikle business yolcular ve zamandan tasarruf etmek isteyenler olacak. Bununla birlikte fiyat avantajı sunulması da amaçlanıyor. Seyir irtifası altmış bin feet yani on sekiz bin metre olacak uçağın maksimum menzili ise on yedi bin altı yüz altmış sekiz kilometre. Büyük bir heyecan yaratan uçak Virgin Atlantic Havayolu'nun da sahibi olan Richard Branson'dan iki milyar dolarlık on adet sipariş aldı. Süpersonik uçağın test uçuşlarının iki bin on yedi yılının sonunda Güney Kaliforniya'da yapılması ve iki bin yirmi üç yılında da ticari seferlere başlanması planlanıyor.